Okulumuz bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz yılında eğitim öğretime Toroslar Lisesi olarak başlamış olup iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında Anadolu Lisesi'ne çevrilmiştir. Halen sınavsız öğrenci almaktadır. Okulumuzda etkileşimli tahtası olan yirmi altı adet derslik bulunmaktadır. Şu anda yedi yüz doksan öğrenci mevcudu var. iki yüz de dokuzuncu sınıf kontenjanımız vardır. Toplamda bine yakın öğrenciye eğitim öğretim vermekteyiz. Fizik, kimya, biyoloji ve laboratuvarlarımız vardır. Okulumuzda spor salonu, konferans salonu bulunmaktadır. Ayrıca Şehit Hüseyin Bulut Kütüphanesi de kurulmuştur. Okulumuz geniş bir bahçeye sahip olup kantin ve kafeteryası mevcuttur.